Merhaba arkadaşlar, ÖrgüLog Örgü kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size bu oklavalı yelek modelimin nasıl yapıldığının tarifini vereceğim. Arkadaşlar öncelikle Alize Angora Gold ip kullandım. Simli simsiz fark etmiyor. İstediğinize göre seçebilirsiniz. Bu şekilde 15 numara bir şiş tercih ettim. Oklava da deniliyor halk dilinde. Bu şekilde de yabalı 2 numara tığım var. Ucu ince 8 numarada diye geçiyor. 2 numarada diye geçiyor. Arkadaşlar öncelikle yeleğim ütü gerektiren bir yelek. Ütü gerektirdiği için kenarlardaki bu toparlanmaları göz ardı ediyoruz. Ütüleyeceğimiz zaman ılık ütü ile yapıyoruz ütüsünü. Şimdi ben size yeleğin tarifini vereyim. Daha sonra da yaka ve kol kesimini nasıl yapacağımızın tarifini vereyim. Daha sonra bitirelim. Arkadaşlar öncelikle yelek 8 zincir ve katları olarak oluşuyor. Örnek veriyorum. Her bir modelimiz 8, 8, 8 olarak atlıyor. 38 beden için 96 zincirle başlamanızı tavsiye ediyorum. 36 beden için 88 zincirle başlamanızı tavsiye ediyorum. Yani 11 tane gül yapacaksınız. 36 beden için, 36-38 beden için, 38-40 beden için de 12 tane gül yapacaksınız. Yani 96 tane zincir çekeceksiniz. Hemen başlayalım arkadaşlar. Ben size şöyle 3 tane göstereyim. 3 tanelik bir motifte göstereyim. Hemen başlıyorum arkadaşlar. İlk zincirimi şişime takıyorum. Bu şekilde şişimin hepsine dolduracağım arkadaşlar. Her bir zincirin tek katından alarak arkadaşlar. Tek katından alarak doldurarak ilerliyorum.
Arkadaşlar bu yelek 15 günde biten, bolca sipariş alabileceğiniz tam bir mevsimlik yelek arkadaşlar. Hem kış için giyilebilir hem sonbahar dönemleri için giyilebilir. Çok rahat, ince tarzlı, üzerinizde çok şık duracak bir model. Bu arada arkadaşlar yeleğin bitmiş resimleri Instagram ÖrgüLog sayfamda mevcut. Beni oradan takip edip beğenirseniz gönderilerimi, kafanıza takılan noktaları da bana oradan iletişime geçerek sorabilirsiniz. Bitmiş resimlerin hepsini yükledim. Bolca sipariş alabileceğiniz bir yelek. Arkadaşlar son ilmeğimi yapacağım. Son ilmeğimi nasıl yapacağım? Buradaki çektiklerimi sabitlemek için bu şekilde bir zincirle yapıp çekeceğim arkadaşlar. Birinci sıramı yapıyorum şimdi, kuruyorum. Arkadaşlar şu 4 taneyi şu şekilde ayırıyorum. 1, 2, 3, şu 4 taneyi de ayırıyorum arkadaşlar. Bunu şu şekilde şu 4 taneyi şu 4'ün içinden geçiriyorum. İlk sırada yaşanabilen aksilikler arkadaşlar. Eliniz alıştıktan sonra rahatlıkla yapabilirsiniz. Şu şekilde geçirdim 4 tanesini. Ve hepsinin üzerine sık iğne ile örüyorum arkadaşlar. Her bir ilmeğin üstünü sık iğne ile örüyorum. Bu şekilde düzelttim o 4 taneyi de. Tekrar bu 4 taneyi de örüyorum arkadaşlar. Şu şekilde bir tanesini oluşturduk. Şimdi yine aynı şekilde 4 tanesini alıyorum. Yine bir 4 tane daha. Ve yine içinden geçiyorum. Tepelerinden normal sık iğne ile örüyorum arkadaşlar. Yani model bu kadar basit, kolay. Rahatlıkla yapabileceğiniz bir model. Şimdi tekrar yine aynı şekilde yapıyorum arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar ikinci sıraya geçtik. Bu sırada önemli. Şimdi bu sırada da şu şekilde yine aynı işlemi yapacağız. Bütün zincirlerden tek tek dizeceğiz ama arkadaşlar zincirin bize bakan tarafındaki tek katını alacağız. Yani şu katını alacağız. Şu katından çekerek öreceğiz. Şu katından. Yani iki kanada birden batmayacağız arkadaşlar. Tek kanada batacağız. Bakın şu şekilde bu kanattan alıp dizeceğiz. Bu kanattan alıp dizeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar dizme işlemi de aynı şekilde. Tekrar dönüşümdeki örme işlemi de aynı şekilde. Değişen bir şey yok. Bu şekilde ilerleyerek, örerek ilerleyeceğiz arkadaşlar. Yeleğimiz bu şekilde ilerleyecek. İkinci sırayı göstermeme gerek yok. Çünkü ikinci sırada sadece zincirlerin tek kanadından almamız gerektiğini gösteriyordum. Birinci sıradaki işlemin aynısını ikinci sırada da yapacağım arkadaşlar. Şimdi yaka ve kol kısmına gelelim. Arkadaşlar yeleğimiz eğer uzun tunik boy istiyorsanız 27 sıradan oluşuyor. Yani 1, 2, 3, 4, 27. Şimdi 27. sırada bitirdikten sonra şu şekilde iki tanesini dizmeyi bırakıyorum. Dizmiyorum arkadaşlar. Zaten o sıraya geldiğiniz zaman siz de anlarsınız. Örnek veriyorum. Burada iki tanesini dizmedim. Artık buradan dönüp öreceğim. Yani burası yaka kol olarak kalacak. Daha sonra yakaları da birer birer kesiyorum ve 3 sırada arkadaşlar. Burada toplamda kaç tane var? Bu 36 beden içindi. 11 tane var arkadaşlar. Yaka ve kolu kestikten sonra 6 tane kalacak. Ve bu 6 taneyi de 10 sıra boyunca kol olarak öreceğiz arkadaşlar. Yani toplamda 37 sırada modelimiz tamamlanacak. Eğer çocuklu değilseniz, ben yaparım, örerim, başına otururum diyorsanız bir günde tek bir önü bitirebilirsiniz arkadaşlar. Umarım size yardımcı olabilmişimdir. Takılan noktaları dediğim gibi Instagram ÖrgüLog sayfasından bana rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Yeleğimin bitmiş modeli, bitmiş resimleri hepsi orada var. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın.